Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Elif Ba öğreniyorum serisinin yirmi sekizinci dersine hoş geldiniz. yirmi sekizinci dersimizin konusu Lafzatullah ve mukataa harfleridir. Lafzatullah'ın lamı kendisinden önceki harfin harekesi üstün veyahut ötreli ise Lafzatullah'ın lamı la diye kalın okunur. Fakat esre ise la diye ince okunur. Tekrar ediyorum. Lafzatullah'ın lamı kendisinden önceki harfin harekesi üstün veyahut ötre ise Lafzatullah'ın lamı la diye kalın okunur. Lafzatullah'ın lamından önceki harfin harekesi esre ise Lafzatullah'ın lamı la diye ince okunur. Okuyoruz. Allahu, Allahu, Vallahu, Vallahu, Minallahi, Minallahi, Rasulullahi, Rasulullahi, Billahi, Billahi, Lillahi, Lillahi, Min indillahi, min indillahi, min ayatillahi, min ayatillahi. Evet kardeşlerim, <clears throat> şimdi mukata harfleri Kur'an-ı Kerim'de e, yer yer göreceksiniz. Surelerin başında şu harflerden göreceksiniz. Şu harflerin üzerinde uzun çizgi gördüğünüz vakit o harfleri uzatıyoruz. Dört elif miktarı kadar uzatıyoruz. Çeker gördüğünüz yerde bir elif miktarı uzatacaksınız. Şu med işareti, yani uzun bir çizgiyi gördüğünüz yerde dört elif miktarı uzatacaksınız. Şöyle ki Nun, Kaf, Elif Lam Mim Elif Lam Ra Yasin Hamim Elif Lam Mim Sad Hamim Ayn Sin Kaf Ya eyyuha kema amene bima unzile sevâun mines semâi câe veleddâllîne tubu ilallahi ulaike ve mâ ena. Arkadaşlar şu kasır gördüğünüz yerde Kur'an-ı Kerim'de ara ara çıkar karşınıza. Kasır gördüğünüz yerde uzatmayacaksınız. Na'yı uzatmayacaksınız. Na. Ve ma ana yurâûne. Evet. Yine Kur'an-ı Kerim'de önünüze çıkabilecek bir işarettir. Med. Yani uzatılacak. Yurâûne.
Teşâune. Kasır gördüğünüz yerde uzatmayacaksınız. U demeyeceksiniz. Ula. Ve ma ena demeyeceksiniz. Ena. Evet. yirmi sekizinci dersimizin sonuna geldik. Elif Ba serisini burada bitiriyoruz. Bundan sonraki süreçte namaz dualarına geçeceğiz inşallah. Hep birlikte beraberce inşallah okuyacağız. Allah'a emanet olunuz efendim.